Merhaba, ben Enes. Bugün Asus zenbook 14X OLED bir notebook inceleyeceğiz. Tam adını başlıkta görüyorsunuz. Bu bilgisayar 14 inç ve 1.4 kilo ağırlığında 2.8 inçlik HDR destekli OLED bir ekranla birlikte geliyor. P3 renk gamutunun %100'ünü ve Pantone onaylı bir ekran bu. Yani renkleri %100 oranında gösterebiliyor. Yine 0.2 milisaniyelik ve 90 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı mevcut. Intel 11. nesil i7 işlemci, 1 TB SSD, 16 GB RAM, parmak izi okuyucu, bu şekilde 180 derece dönebilen dokunmatik bir ekran ile bilgisayardan aldığınız keyfi arttıran bir cihaz. Yani hafifliği, inceliği ve performansı ile tam bir taşınabilir iş istasyonu olmuş diyebiliriz. Bilgisayarın 100 wattlık tip C bir şeklinde bir küçük bir şarj aleti bulunuyor. Yine yanında bilgisayarı korunaklı bir şekilde taşıyabileceğimiz bir kılıf da geliyor bilgisayarın. Bilgisayarın kasası tamamıyla alüminyum. Elinize aldığınızda soğukluğunu hissediyorsunuz ve her açıdan da yani premium bir ürün tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Bu bilgisayar military grade denen bir sertifikayı almış. Yani burada gördüğünüz askeri sınıf standartlarındaki testlere maruz kalmış ve bu kadar hafif ve ince bir cihazın da bu sertifikayı alması beni oldukça şaşırttı. Yani ince ve hafif olmasına karşın bir o kadar da dayanıklı bir cihaz. Ekranını bu şekilde tek elle açabiliyorsunuz ve ekranı açtıktan sonra yan kısımları gördüğünüz gibi hafif yükseliyor menteşeleri ve biraz daha ergonomik bir kullanım imkanı sunuyor bize. Bilgisayar hafif yükseldiği için de daha rahat bir şekilde havalandırmasına da katkısı oluyor bu tasarımın. Ekran 180 derece dönüyor demiştim. Bu şekilde ekranı döndürdüğünüz zaman da rahat bir şekilde burada dokunmatik ekranını kullanabiliyorsunuz bilgisayarın veya kalemle de çok rahat çizimler gerçekleştirebiliyorsunuz. %92'lik ekran gövde oranı bulunuyor bu bilgisayarda. Yan kısımlar oldukça ince. Üst kısımda webcam bulunduğu için üst kısım bir miktar kalın ancak genel olarak ekran gövde oranı gayet göze hoş geliyor. Çerçeveleri ince bir bilgisayar. 15.9 milimetrelikte inceliği bulunuyor bu bilgisayarın. Güç tuşunda yine bir parmak izi okuyucusu mevcut. Bu sayede daha pratik ve güvenli bir şekilde bilgisayarı açabiliyoruz. Türkçe karakter destekli 3 farklı parlaklık seviyesinde yanabilen alttan aydınlatmalı bir klavyesi bulunuyor. Tuşların basım hissi, geri bildirimi gayet iyi. Yön tuşları biraz daha küçük olmuş. Yine F tuşuyla birlikte tek harekette mikrofonu ve kamerayı kapatabiliyorsunuz. Bu kısa yolların konması da özellikle toplantılarda hayat kurtarabilir. Bu bilgisayarda gördüğünüz gibi herhangi bir numpad bulunmuyor. Buradaki düğmeye bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada ayrı bir numpad açılıyor ve buradaki sanal numpad'i kullanarak da daha rahat bir şekilde tuşları girebiliyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş bir detay. Bunu kapatmak için tekrar buraya basıyorsunuz ve numpad kapanıyor. Genel olarak touchpad alanı da gayet geniş, akıcı bir şekilde bilgisayarı kullanabiliyorsunuz touchpad'inden de. Bilgisayarın giriş ve çıkışlarına baktığımızda yan tarafında hem güç olarak kullanabileceğimiz hem de görüntü aktarımında kullanabileceğimiz Thunderbolt 4 destekli tip C 2 adet giriş bulunuyor. Yine bu kadar ince bir bilgisayarda da tam boy bir HDMI olması gerçekten çok hoş olmuş. Diğer yanına baktığımızda USB 3.2 çıkışlı bir tip A girişi. Bir adet 3.5 mm'lik ses çıkışı ve micro SD kart girişi bulunuyor. MicroSD kart yerine SD kart olsa çok hoş olurdu ancak bunu da micro SD kart olarak buraya eklemişler. Kasanın havalandırmaları bu giriş çıkışların yanında bulunuyor. Yan kısımlarda yani.
Bu bilgisayarda 14 inçlik 2.8K 16'ya 10 oranında bir ekran bulunuyor. 16'ya 10 bir avantajı olarak programlarda ekstra olarak üstten ve alttan bir alan sağlıyor kullanıcıya. Eksi olarak da film izlerken üstten ve alttan siyah barlar çıkıyor. Yine oyun oynarken de çözünürlüğü ona göre ayarladığı için üstte ve altta herhangi bir bar çıkmıyor. Mat bir ekran kullanılmıyor bunda. Dışarıda kullandığınız zaman bir miktar parlama yapabiliyor. 550 nitlik parlaklıklara kadar çıkabiliyor ve güneş altında, yani çok çok parlak değil ancak yani net bir şekilde yoğun güneş altında da ekranı görebiliyorsunuz. Yine incelemenin başında söylediğim gibi DHT P3 renk gamutunun %100'ünü destekliyor. Pantone onaylı bir ekran bu. Yani siyahları da gerçek siyah olarak gösterebiliyor. Renkleri çok canlı bir ekran. Yine göz bakımı içinde düşük mavi ışık modu bulunuyor. Bu arada bu ekranın 4K desteği de bulunuyor. Doğal çözünürlüğü 2.8K. Özellikle bilgisayarı siz kullanırken yanınıza birisi geldiğinde ilk dikkat ettiği nokta ekranın canlılığı oluyor. Bilgisayarın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımızda bu bilgisayarda HP bir anakart kullanılmış, 11. nesil i7 bir işlemci bulunuyor. Ekran kartı olarak harici bir ekran kartı bulunmuyor. Intel'in Iris X dahili ekran kartı mevcut. 16 GB'lık DDR4 RAM'ler, 1 TB'lık M2 PCI 4 destekli bir SSD ve Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 destekliyor bu bilgisayar. Bilgisayarın fan kullanımı açısından My Asus uygulaması üzerinden istediğiniz gibi bilgisayarı dengeli veya yüksek performans veya güç tasarrufu olarak ayarlayabiliyorsunuz. Günlük kullanımda çok fazla fanlarını çalıştırmıyor ancak hani performans modunu aldığınız zaman fanlarını hissediyorsunuz bilgisayarın. Bu bilgisayarda en beğendiğim nokta olarak My Asus uygulaması oldu diyebilirim. Tek ekranda gördüğünüz gibi bilgisayarın tüm fonksiyonlarını istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Yani pil sağlığını, performans modlarını burada istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yine bu bilgisayarda akıllı gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Yani toplantılarda çevreden gelebilecek gürültüleri de engelliyor ve sizin sesinize daha net bir şekilde odaklanabiliyor. Yine OLED ekranlarda eğer bir görüntü çok uzun süre ekranda kalırsa hani piksel yanması gibi bir olaylar olmamasına karşın da Asus burada önlemini almış ve burada gördüğünüz gibi piksel yenileme, piksel değiştirme gibi özellikler sunulmuş. Bu özelliklerin sunulması bilgisayarı daha güvenli bir şekilde kullanmamızı sağlıyor. Yine gördüğünüz gibi burada bilgisayarın tüm ayar seçenekleri verilmiş ve burada yine müşteri desteğiyle alakalı da bir kısım bulunuyor. Sistemin ne kadar yükte kullanıldığını, ne kadar yer kapladığını gördüğünüz gibi bilgisayarın tüm ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Yine burada gördüğünüz gibi tüm güncellemeleri de bilgisayar üzerinden takip edebiliyorsunuz. Bu bilgisayarda 1 TB'lık M2 PCI 4 destekli bir SSD kullanılmış. Hız testi yaptığımda 7010 MB'lık okuma ve 5163 MB'lık da yazma değeri aldım. Yani bu değerler üst düzey sayılabilecek değerler. Profesyonel kullanım için de fazlasıyla yeterli hızlara ulaşabiliyor bilgisayarın depolaması.
Yine bu bilgisayarda 100 wattlık bir şarj adaptörü kullanılıyor. Eğer pilinizi bitirdiğiniz zaman da sıfırdan %100'e 2 saat gibi kısa bir sürede gelebiliyor. Tip C bir şarj adaptörü kullanıldığı için de yani illaki yanınıza şarj aleti almanıza gerek yok. Bir powerbank'ten de bilgisayarı şarj edebiliyorsunuz biraz daha yavaş olsa dahi. Yine günlük kullanımda yani webde gezindiğiniz zaman rahat bir şekilde 9-10 saat gibi bir pil kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Yani oyuncu laptoplarıyla kıyasladığımız zaman daha uzun bir kullanım imkanı sunuyor bize. Biraz daha ağır programlar kullandığınız zaman da 5 saate yakın bir kullanım imkanı elde edebiliyorsunuz. Ayarları gördünüz. Düşük ayarlarda Forza 5'e girdik. Buradaki kullanım değerlerini görüyorsunuz. GPU %100 olarak kullanılıyor. FPS'miz 52. Ekran kartı olmamasına karşın gördüğünüz gibi 40-45 FPS'lerde alabiliyoruz en düşük ayarlarda Forza 5'te. 0.2 milisaniyelik ekran tepki süresi ile birlikte rahat bir şekilde yani 3A denen bu oyunu bile oynayabiliyoruz. Fanları tabii ki çalışıyor. Yüksek performans modunu aldım bilgisayarı ve elektrikle çalışıyor şu an. Bir de şöyle bir CSGO açalım. Şöyle görüntü ayarlarına baktığımızda görüntü ayarlarını en düşük moda aldım. Şöyle gördüğünüz gibi oyun şu an açıldı. 100-120 FPS'lerdeyim. Ekranda 90 Hz olduğu için yani gayet akıcı bir şekilde oynanabiliyor şu an. En düşük ayarlarda CSGO. Şu an 100 FPS'lerde dolaşıyor. 190 ile 120 FPS arası denebilir. Yani gayet akıcı bir şekilde oynanıyor CSGO.
Oyun performansı kısmına geldiğimiz zaman bu bilgisayarda Intel'in Iris X dahili grafik işlemcisi bulunuyor. Ben ekstra olarak Valorant oyununda da test ettim. Yani Valorant'ta da gayet akıcı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. 90 Hz ve 0.2 milisaniyelik tepki süresi bulunduğu için az bir gecikme ile, yani iş bilgisayarın gibi gözükmesine karşın ve ekran kartı olmamasına karşın arada oyun oynarım diyen kişilerin de ihtiyacını giderebilecek seviyede bir performans sunuyor. Ben açıkçası ekran kartı olmadığı için biraz ön yargılım vardı. Hani beni şaşırttı oyun performansıyla diyebilirim.
Şu an görüntümü ve sesimi Asus ZenBook üzerinden duyuyorsunuz. Yukarıdaki tepe lambası ışığı açık. Bir miktar grenlenme var gördüğünüz gibi. Yüz takibi de yapabiliyor. Şimdi bu yandaki ışıkları da açayım. Ve bu şekilde bir ışık altında da webcam performansı bu şekilde 720p'lik bir çözünürlüğü bulunuyor. Yine bu bilgisayarda bir gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Burada duyduğunuz arka plan kafe gürültüsünü şimdi buradaki Bluetooth hoparlörden açtım gördüğünüz gibi. Bana doğru yoğun bir kafenin arka plan gürültüsü geliyor. Sesimi net bir şekilde bu gürültüden ayrıştırıp karşı tarafa aktarabiliyor mu? Yoğun bir gürültülü olan kafe ortamında görüşme yaptığınız zaman Asus ZenBook sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek.
Evet, hoparlör testini gördünüz. Bu bilgisayarda Harman Kardon'un bir ses sistemi kullanılmış. Yani son ses seviyeleri çok çok yüksek değil ancak arkadaşlarınız da film izleyebilecek seviyede bir sesi bulunuyor. Yine temiz, net ve enstrüman ayrımının olduğu basları da hissedebildiğiniz hoş bir ses karakteri bulunuyor bu hoparlörün. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Asus'un ZenBook 14X modeli beni incelerken oldukça keyif aldığım bir model oldu. Özellikle bu performansta bir bilgisayarın da bu kadar ince, sağlam ve taşınabilir olması ve OLED bir ekranla birlikte gelmesi de en beğendiğim noktalar oldu. Dokunmatik ekranına kalem ile çizim yapabilirsiniz. Bu bir oyuncu bilgisayarı değil ancak yani 0.2 milisaniyelik tepki süresi ve 90 Hz'lik ekranın olmasının avantajını kullanarak da arada oyun oynarım diyen kişilere de tatmin edici seviyede bir performans veriyor. 1.4 kiloluk ağırlığı ile devamlı yanınızda olması üretkenliğinizi daha da arttıracak bir bilgisayar. Özellikle fotoğraf, video, grafik, tasarım işlerinizi etkili bir şekilde yapabileceğiniz tam bir mobil iş istasyonu olmuş diyebilirim. Bilgisayar hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.